Sansürsüz Futbol'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. 3. bölümdeyiz. Ahmet Ercanlar'la Gündem Özel programında Ahmet Ercanlar 3 Temmuz'un hesaplaşmasına devam ediyor.
Şimdi arada telefonlar geliyor. Ricacı olanlar falan oluyor. Bakın akıllı olun. Benim adım Ahmet Ercanlar. Bu yayının ne bir başlığı değişecek, ne bir tweet'i silinecek, ne de içeriği değişecek. Aynen devam ediyorum. Dozunu arttırıyorum. Herkes akıllı olacak. Bak yaptıklarınız yanınıza kar kalmayacak. Akıllı olacaksınız. Ya bu ne saçmalık ya? Lan beni arıyorlar, basıp kırıyorlar, onlar bunu arıyorlar. Arayamazsınız kardeşim. Benim adım Ahmet Ercanlar. Hesabını soracağım sizden. Hadi bakalım. Daha da hızlı gidiyoruz şimdi. Adamlara bak ya. Arayamazsınız beni. Sakın öyle bir şey denemeyin bir daha.
34 numaralı kasetteyiz. Fatih Kuşçu.
Adamlara bak ya.
Fatih Kuşçu ile devam ediyoruz.
Bak Fatih Kuşçu ver tweetlere. Ver. Bak nasıl daha da hızlanıyorum şimdi bak.
Fatih Kuşçu'nun
Kimle uğraştığınızın farkına varacaksınız şimdi.
birinci tweet'i şike var. Yapanlar var. Delilleri bilmiyoruz ama değil mi? Demiş. İkinci tweetinde arkada tweetler dönsün Bilhan.
Hızlı geçelim geçelim. Hızlı hızlı hızlı.
Tartışma kalmamış şike teşvik, teşebbüsler yöneticiler, topçular tarafından yapılmış. Tahkim onadı kulüpler tertemiz hatta mis. Taksim kutlamasına 1 Mayıs yasağını yapıştıranlar Kadıköy'de polis arabaları yakma serbestliğini anımsamıyor. Evet, formayla serbest. Aykut Kocaman'ın bağladığı ipleri
Tamam kes. En son tweet'e gel.
en son tweet Galatasaray Spor Kulübü'nün bir tweet'i. Galatasaray Spor Kulübü Kurumsal İletişim Direktörlüğü görevine Fatih Kuşçu getirilmiştir.
<laughs> İşte ilk iki bölümde anlatmak istediğim bu.
Kendisine yeni görevinde başarılar dileriz.
Ne güzel ödüllerini alıyorlar değil mi bunlar? Hepsi ödülünü almış, kaymağını yemiş bu işin kardeşim. Hepsi almış ödülünü. 25 bin lira maaşa gitti o. Bu adam. Galatasaray Kulübü'ne. Dünya paraları kazandılar ama yaptıkları yanlarında kar kaldı.
Devam ediyorum. 44 numaralı kaset.
38.
38'e mi geçelim?
Evet.
38'e geçelim. 44'e girecek miyiz?
Bakacağız. Ben söyleyeceğim size.
38 numaralı kaset Selçuk Dereli. İki tane tweetini almışız. Kupa seremonisi işte böyle olur. Ne ışıkları kestiler ne de çamura yattılar. İkinci tweetinde de kırmızı kart kararı %100 doğru. Karttan önce Stoch'a faul var mı? Yerde kalması bana pek inandırıcı gelmedi.
Şimdi burada şikeyle ilgili bir şey de vardı. Onu herhalde ben yanlış attım. Şimdi bakın 12 Mayıs'tan Fenerbahçe FETÖ kumpası yapıldığından sonra biliyorsunuz FETÖ'cü olduğu belli olan ve bir kumpas olduğu ortaya çıkan 12 Mayıs'tan sonraki olaylara bakın nasıl şey yapıyor. Şimdi bu adam uzun yıllar hakemlik yaptı bu ülkede, tamam mı? Bu adam Bu ligin kaderiyle oynadı. Denizli maçında Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu çaldı. Maç oynanmadı. 5 dakikada bir durdu maç. Bu adam hala oraya buraya çıkartılıyor ve yaptıkları ortada.
44'e dönelim mi?
Evet. 44'e dönelim.
44. Turgay Demir. Turgay Demir'in de alınmış tweetleri. Hızlıca başlayalım. Bilhan bunu da arkada döndürebilirsin. Muhtemelen Ahmet abi üzerine konuşacaktır.
Şimdi ben Turgay Demir'le ilgili, ben buraya çıkarttım yayını Turgay Demir'e.
Evet.
Bana sordular. Abi işte siz tweetleri döndürün arkadaşlar. Turgay Demir'i niye çıkartıyorsun dediler. Şimdi bakın perde arkasında olanı anlatıyorum. Turgay Demir iyi bir gazetecidir. Bence iyi de bir insan. Ben buraya geldiği zaman kendisine ilettik. 3 Temmuz'la ilgili Fenerbahçe'den özür dileyecek misin? Dilemeyecek. Sen içindeydin olur.
Evet.
Ne dedi? İlker sen anlat.
Turgay Bey'le görüştüğümüzde kendisi bize, ki ben de Turgay abiyle çok eskiden maraton zamanında çalıştım ve gerçekten sizin dediğiniz gibi iyi bir gazeteci, iyi de bir insan.
Evet.
Turgay Demir'e biz bunu söylediğimizde hani çıkıp özür diler misin dediğimizde kendisi bunu kabul etmedi.
Evet. Etmedi. Değil mi? Sonra ne dedik? O zaman bu kanalda maalesef olmaz dedik.
Evet.
Nedenini söyleyeyim. Çünkü biz bu zalimlikleri yapanlarla, bu kötülükleri yapanlarla aynı ortamda olmayız. Bu kadar basit. Çıkar özür diler. Bak nasıl Gökhan Dinç'i iş almadık. Serhat Uluer'ini almadık. Özür diledi adamlar. Anlatabiliyor muyum? Volkan Ballı'yı almadık. O da kumpas davası ile ilgili yazdıkları özür diledi. Bakın özür dileyen adamı ben buraya şey yapmadım. Çünkü hatalarını kabul ettiler. Turgay Demir de hatasını kabul etsin. İki gözümüzün nurudur, anladın mı? Hata yaptım desin. Bu kadar onun basit. 47'ye geçelim.
47'ye geçiyoruz hızlıca. Buraya atlıyoruz. Bilhan tweetleri yine arkada döndürebiliriz. Ünsal Ünlü. AK Partili Elitaş 2 nokta üst üste şike soruşturmasını Ergenekon ve Balyoz'la karşılaştırmak yanlış demiş. Bir diğer tweetinde Fenerbahçe Başkanı şike örgütünün, Genelkurmay Başkanı terör örgütünün başında.
Ya neyse. Devam etsin tweetler. Ben hızlıca söyleyeyim bunu da.
Tamam.
Bak Ünsal Önde. Sen bağımsız gazeteciyim diye YouTube'da yayınlar yapıyorsun. Şöyleyim, böyleyim. Namustan, şereften, dürüstlükten bahsediyorsun. Namuslu bir adam burada hata yaptığını kabul eder ve özür diler. Özür dilemediğin müddetçe sen de benim için çöpsün. Kusura bakma. Çöpsün. Bağımsız gazeteci falan da değilsin. Sen benim için zalim, Fenerbahçeli çocukların hayalleriyle oynayan bir adamsın. 49.
49'a geçiyoruz. Hakan Bilal Kutlualp. Kutlualp'in bir haberi var burada. Haberi bence verelim.
Çok kısa ben özetleyeyim. Hakan Bilal Kutlualp 3 Temmuz'da gidip Fenerbahçe aleyhine ifade veren tek insandır.
Tamam.
Hakan Bilal Kutlualp Ne diyor buradan? Gördüğüm kadarıyla bu işler fazla uzamayacak. 3 Temmuz operasyonunun hemen sonrasında ifadeye gidiyor. Sonuna yaklaştık. Bir an evvel inşallah federasyon bir karar verecek diyor. Bak Hakan Bilal Kutlualp, sana Alex'i getirdim, Anelka'yı getirdim. Bu kulübe hizmetlerin büyük. Para da vermişsindir. Ama çık özür dile abicim. Bak bu unutmadım ben bunu. Fenerbahçeliler de unutmadı. Çık özür dile Fenerbahçelilerden. O verdiğin ifade nedeniyle hem Aziz Yıldırım'dan özür dile hem Fenerbahçelilerden özür dile. Devam edelim.
Hakan Bilal Kutlualp'e geçiyoruz.
50'ye geçelim.
50 numara Serdar Ali Çelikler.
Evet.
Mehmet Berk ve Zekeriya Öz futbolun efsaneleri olabilir diye bir köşe yazısı yazmış.
Şimdi başka yazıları da var Serdar Ali Çelikler'in. Diyor ki işte cemaatin Fener'le ne işi olur? Sonra şike hakimiyle röportaj yapıyor. Lütfü Arıban'la röportaj yapıyor. İlk başlarda onları destekliyor. Ben dün akşam Serdar Ali Çelikler'le ilgili bir fikir verebilmek için fikrim olsun diye oturdum birkaç yayın izledim. O dönem yaptım. O yayınlarda şunu gördüm. Serdar Ali Çelikler evet bu yazıları yazmış. Ama sonradan bir dönüş yapmış. Ve ortadan gitmeye başlamış. Hatta biraz da Fenerbahçe'yi de korumaya da başlamış. Şimdi ben zalim değilim, tamam mı? Ben bu üç yazı için bak Ali Koç aslında bir şans verdi ona. Özür diledi, kapatalım. Özür dilemedi. Belki onur gurur meselesi yaptım. Ama ben o yayınları izlediğim zaman şunu gördüm. Serdar Ali Çelikler sonradan bu işi toparlamış biraz. Sonradan. Çünkü oturdum yayınlarda Ahmet Çakar'la çıktı yayınlar. Orada burada izledim. Ya en azından sorular sormuş. Bir sorgulamış, bir gazetecilik yapmış. Anlatabildim mi? Ben ya Serdar Ali Çelikler bizim başka bir kanalda işte rakip falan kafasıyla hareket edecek bir adam değilim. Doğruya doğru, yanlış yanlış derim. Serdar Ali Çelikler sonradan toparlamış ama bu yazılarıyla ilgili yine de özür dilerse, ki ben o yayınları bir nevi özür kabul ediyorum. Yine de özür dilerse Fenerbahçeliler çok mutlu olacaktır. Bugün hala çünkü bu yazılar onun şeyiyle çıkıyor. Ve ben bu konuda sonradan dürüst davrandığına inanıyorum ve Serdar Ali Çelikler'e çok bir şey söylemiyorum. Anlatabiliyor muyum? İzledim çünkü yayınlarını. Ben kimseye haksızlık etmem. Devam edelim.
Devam edelim. Bir sonraki 51.
Bak burada 51'e geçelim. Ahmet Çakar konusu.
Ahmet Çakar.
Bak diyor ki Ahmet Çakar. Ahmet Çakar'ın da yayınlarda söylediklerini unutmadık. Bak günah çıkartıyor.
Okumamı ister misiniz?
Yok.
Peki.
Bu bak diyor ki Mehmet Alakuş beni ilk uyandırdı diyor. 12 numaranın admini. Acaba ondan sonra ben biraz acaba dedim diyor. O güne kadar hiç acaba dememiş. Zaten sorun bu. Acaba dememek. Gazeteci septiktir. Acaba der. Ulan acaba kumpas mı der. Demediniz. Ahmet Çakar'ın bu itirafı önemli. Ahmet Çakar da o zamanın tetikçilerinden maalesef bir tanesi. Hatta Alakuş bana Ergenekon'u bağladı.
Ne dediniz? O dönemin tetikçilerinden bir tanesi mi dediniz?
Bir tanesi, evet. Arkasında bu kamu görevlilerinin olduğundan bahsetti. Bu operasyon sebebi Fenerbahçe ile geçirmek, Aziz Yıldırım'ı tasfiye etmek, hükümeti Fenerbahçe ile karşı karşıya getirmek gibi farklı sebepler olabilir.
Demiş Mehmet Alakuş. Herkes benden özür dilememi bekliyor. Ben ve arkadaşlarım bilerek yanlış yapmadık. O dönem devletin istihbaratın fark edemediği bir yapıyı biz nasıl fark edeceğiz? Fark edeceksiniz kardeşim. Gazetecilikte önüne getirilen her şeyi haber yapmaz. Bugün ben Ahmet Çakar'a, ya Ahmet Çakar al sana belge hadi haber yap desem. Ne yapar Ahmet Çakar? Yapar mı?
Yapmaz.
Ya ama devletten aldım desem yapacak mı?
Araştırır.
Ya adam alır. Belki sattı o belge. Belki o devlet görevlisi kötü niyetle. Belki art niyetle. Ahmet Çakar böyle bir şey mi olur ya? Sen orada kamu adına konuşuyorsun. Fenerbahçeliler bu bir cemaat operasyonu demişti. O dönem birçok Fenerbahçeli medya mensubu, programımıza çok defa konuk olan Ömer Çavuşoğlu ve Bedir Baykam da dahil. Bu bir cemaat operasyonu dediler. Evet, bunlardan biri de Ahmet Ercanlar'dı. Söyledim. Ben ve birçok medyacı işte devletin savcısı hakimi koskoca Fenerbahçe niye operasyon yapsın? Mantıksız dedik. Mantıksız mıymış? Haklıymışız değil mi?
Devam ediyoruz Ahmet Çakar'dan sonra.
53.
53 numara Olcay Çakır. İki tane tweet'i var Olcay Çakır'ın. Bunları da hızlıca ekrana getirelim.
Daha çok tweet var Olcay Çakır ama silmiş. Bunları da silmiş. Bunları bir şekilde elime geçirdim. Ama silmiş hepsini. Şimdi Olcay Çakır tweetler gelsin ben şey yapayım. Okumana gerek yok.
Tamam.
Olcay Çakır şu an yayıncı kuruluşta. Yayıncı kuruluşa gidince geçmiş tweetlerini silince aklanıp paklanmıyorsun. Yaptıkların ortada. Söylediklerin şike ile ilgili söylediklerin ortada. Daha bir sürü yazın, fotomaçta yazdın ve bir sürü tweetin var. Hepsini silmişsin. Ama bunları unutmadık Olcay Çakır. Sen de o tetikçilerden bir tanesisin. Yayıncı kuruluşta bugün objektif gibi yapıp yorumlar yapman bunları değiştirmiyor.
Devam ediyoruz hızlıca.
Kadir Çetinçalı.
Kadir Çetinçalı var.
Kadir Çetinçalı Galatasaray Kulübü'nün Hakan Şükür'ün kankası.
Tweetler arkada dönsün.
Tamam mı? Orada Hakan Şükür'le ilgili ya tweetler aksın. Ya zaten ne oldu belli. Geçelim. Zeki Uzundurukan. Zeki Uzundurukan Fotomaç'ta o dönem yazdıkları, sonradan A-Spor'da yapılanlar, şunlar bunlar zaten ortada. Ve o dönem bunların niye yaptığı da ortada. Zeki Uzundurukan'da da bunlardan hiçbir farkı yoktur. Bunlar gazeteci mazeteci değil benim gözümde. Bunlar tetikçilik yaptılar. Gazetecilik sana bak bana da patron dedi ki Hürriyet'teyken ya Ali Koç'un lehine yazma dedi. Ben kabul etmedim ya.
Zeki Uzundurukan da tetikçilerden biri diyorsun.
Ayrıldım. Bence öyle. Ben kabul etmedim. Çünkü ben onun kölesi değilim. Ben gazeteci, ben onun kimsenin kölesi değilim. Ben önüme, benim patronum. Diyelim bir yerde çalışırken patron bana dedi ki şunu yapacaksın. Yapmamı özgürlüğüm var. Ben onun kölesi değilim ya. Ben gazeteciyim. Ben onun adamı değilim. Siz hep birilerinin adamı olduğunuz için maalesef zalimce o köşelerinize, o gazetelerinize bunlara kullandırttınız. Devam edelim.
Devam ediyoruz. Zeki Uzundurukan'dan Sanem Altan var. Sanem Altan'ın da 4 tane tweet'i var. Bunlar da isterseniz arkada dönsün, söylemek istedikleriniz vardır. Yoksa tek tek bakalım mı Sanem Altan'a?
Ya Sanem Altan yok. Sanem Altan Mehmet Altan'ın, işte Ahmet Altan'ın kızı. Aynı zamanda İbrahim Seten'in eşiydi o zaman. Bakın bu tarafı, yani cemaatin gazetesi olan tarafın başındaki Ahmet Altan bugün hapisten çıktığı zaman ya işte özgürlük savaşçısı falan diye şey yapıyor. Bu da kızı. Onların o dönem yaptıkları. Hatta bir dakika şuradan şey yapayım. 22'ye gelir misiniz?
22'ye bir dönelim arkadaşlar.
22. Geldim ekrana.
Geliyor.
Teşekkürler.
Evet.
İkincisi.
Geldi şu an.
Teşekkürler Zekeriya Öz. Şimdi arkadaşlar Taraf böyle bir gazeteydi. Ve Sanem Altan da o tetikçiliğe başka bir tetikçilikle Vatan Gazetesi'ndeki yazılarıyla eşlik etti. Bunları Allah affet, biz affetsek Allah affetmez. Sanem Altan'ı, Ahmet Altan'ı ve ben yıllarca cezaevinde yattı. Çıktığı zaman üzüldüm. Ben ne söyleyeyim? Çok üzüldüm. Hiçbir şekilde ne gazeteci, ne vicdanlı bir insan, ne de insan. Benim gözümde insan bile değil bunlar. Devam edelim.
57 numara devam ediyoruz. Mert Yaşar. Mert Yaşar'ın da tweetlerini hızlıca getirelim. Şike söz konusu olduğunda FIFA'nın gücü Kenya kulübüne yetiyor. Türkiye'de iki ligde kulüplerin yarısı şike ve teşvik primine karıştı ama FIFA bu kulüplere ceza vermedi. Bugün yeniden yargılama için önerge verecek milletvekillerinin isimlerini kenara yazacağız. Bakalım kimler şike lobisi için çalışıyor. Devre arasında soyunma odasına inmiş yine Dingo'nun ahırına dönen federasyonda tarla süren çok olur.
<laughs> Şimdi Mert Yaşar'ı hatırladınız mı arkadaşlar? Mert Yaşar. Kim bu Mert Yaşar? Hani bundan 3 ay önce bir kadın milletvekiline çok ağır kadınlığına yönelik hakaret edip sonra tutuklanan bir adam vardı. Avukat. İşte bu Mert Yaşar bu. 3 Temmuz'da spor hukukçusu diye önümüze getirdiler bu adamı. Ve bu adamın ne oldu? Şimdi anlaşılıyor. Bu adam sadece şey değil, Trabzonspor adına gidip orada işte kas işlerinde, şurada burada, federasyon içinde yaptıklarıyla 3 Temmuz'un ana faillerinden bir tanesidir. Mert Yaşar ismini unutmayın arkadaşlar. Bunlar tetikçidir, bunlar şeydir. Yine Alpay Köse. Alpay Köse 3 Temmuz'da özellikle parlatılmış, özellikle ortaya çıkartılmış bir adamdır. Ne oldu Alpay Köse bu cemaat 15 Temmuz'dan sonra bir sustun, ortadan kayboldun. Öncesinde kaplan gibiydiniz. Kaplan gibiydiniz. İşte Fener şöyle şike yaptı, işte şuna göre. Dünyaları kazandınız bu işten. İşte Fener şöyle dünyaları kazandınız bu işten.
Çok pardon, çok özür dilerim.
Spor hukukçuluğunu mahvettiniz. Yani spor hukukçuluğu denilen şey bu işin rantını süren adamlar haline geldiniz. Anlatabildim mi? Yani bu yüzden Alpay Köse, Mert Yaşar bunları unutmayın arkadaşlar.
Şu anda benim önümde tek bir tane kağıt kaldı. Ahmet Ercanlar 41 numara. Buraya bakmak ister misiniz?
Ya o önemli değil. İşte Erman Toroğlu ile ilgili birkaç şey daha söyleyeceğim.
Evet. Erman Toroğlu ile ilgili de söyleyecekleriniz vardı. Çok da fazla bununla ilgili soru geldi. Biz yayını paylaştığımızdan beri. Sizin de bununla alakalı özel bir hazırlık yaptığınızı da biliyoruz Erman Toroğlu ile ilgili.
Şimdi Erman Toroğlu her daim tetikçilik yapan. Şimdi mesela Erman Toroğlu'nu kısaca özetleyeceğim size. Şimdi mesela federasyonda Serdar Tatlı ile çok yakın. Federasyonun gizli MHK başkanı Erman Toroğlu, biliyor musun? Mesela işte bir Ali Koç'la ilgili hakem vardı ya. İlk haberi kim verdi? Erman Toroğlu verdi değil mi?
Erman Toroğlu verdi.
Zaten yaptırsan o. Şimdi yıllardır perde arkasında Erman Toroğlu isimler değişiyor ama içerideki işte Serdar Tatlı, o gidiyor başkası geliyor, o gidiyor başkası geliyor. Perde arkasında bu işleri Fenerbahçe aleyhine yöneten adamlardan biri. 3 Temmuz'da da yine bu adam, pardon, şu gözlüğü de takayım da hani insanlar anlasın, hatırlasın diye. Şöyle gözlüğünü taktı abi, tamam mı? Böyle kameranın karşısına gitti FETÖ'cü polislerin, yani savcının yanına bu gözlükle, tamam mı? Arkadaşlar bu gözlükle gitti ve millet dedi ki ya gözlüğünüz çok büyük, daha büyüğüyle geleceğim dedi. Bu gözlük bir simgedir. Bir simgedir bu gözlük, biliyor musun? 3 Temmuz'dan bunların yaptıklarının simgesidir o gözlük. Bunlar çünkü bakacak, o gözlerin içine bakamaz bu adamlar. Yüzleri yok gözlerinizin içine bakmaya. Bu gözlüğü takmak zorundalar. Gözlerini sizle aynı yan yana getiremezler. Bunların günahları, yaptıkları bir değil, bin değil, Fenerbahçe'ye işledikleri günahların haddi hesabı yok. Şimdi Erman Toroğlu falan filan. Şimdi benim bu yayınımdan rahatsız olan sevgili arkadaşlar. O kadar mutluyum ki rahatsızlığınızdan. 5 katını yapacağım bundan sonra. Delikanlıysanız çıkın önüme. Delikanlı olan durdursun bu yayınlarımı. Hadi bakalım 5 katını yapacağım. Siz yaparsınız, istediğinizi yapın. Biz susalım, öyle mi? 5 katını yapmazsam adım Ahmet Ercanlar değil. Bir daha da sakın ya ne beni arayın, ne başkasını arayın, ne aracı sokun, ne de karşıma çıkın. Sizi hakikaten mahvederim. Haberiniz olsun. Sakın bana bir daha yaptığım yayınlarla ilgili baskı kurmaya çalışmayın. Adam olun. Benim için bitti yayın. Sonra devam edeceğim bu tarz yayınlara. Sırf bunlara inat. Aramayacaklar kardeşim beni. Beni hiç kimse arayamaz bu yayınlarla ilgili. Bak burası bizim sloganımız bağımsız, farklı, cesur. Biz bağımsızız. Bizi öyle yok sponsorla, yok şunla bununla korkutamazlar. Ben doğru neyse onu söylerim. Söylediklerim içinde bir yanlış varsa çıkar özür dilerim. Ama ben tweetlerle konuştum kardeşim. Bak tweetlerle konuştum. Kendi yazdıklarıyla konuştum. Bu günahların bedelini ödeyeceksiniz kardeşim. Ödemek zorundasınız bu günahların bedelini. Ben mi ödeyeceğim lan sizin günahınızın bedelini? Aratmayın beni bir daha.
Adamın canını sıkmasınlar.
Ahmet Ercanlar'a çok teşekkür ediyoruz. Bayağı uzun soluklu, dolu dolu, sizin de bir haftadır hazırlandığınıza değen bir yayın oldu.
Evet.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Ahmet Ercanlar, programı kapatacağım. Birazdan da Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç'un açıklamaları olacak canlı yayında.
Evet.
Onu da izleyeceksiniz.
Evet, şimdi oturup onu izleyeceğim. Başkanın açıklamalarını.
Çok teşekkür ediyoruz. Başka söylemek istediğiniz bir şey yoksa yayını kapatıyoruz.
Yok. Herkese teşekkür ederim. Lütfen yayını beğenin. Abone olmayan varsa abone olsun. Herkese sağ olsun, var olsun. Daha biz buradan daha çok yayın yapacağız. İster sponsorumuz çekilsin, ister tehdit etsinler. Ne yaparlarsa yapsınlar, biz buradayız. Haberiniz olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.